Evet, aklımdaki kişi toprak grubuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Aklınızdaki kişi toprak grubu, yani boğa, başak ve oğlaksa bakalım aranızda neler olacak? Bir adım atacak mı size? Mevcut durumda neler geçmiş aranızda ve neler geçecek? Bir bakalım hemen. Hemen bakalım niyet ederek. Tığısı onlusu. Siz bu kişiyle böyle kalabalık bir ortamda mı tanıştınız arkadaşlar? Ben öyle bir vibe aldım sanki ya. Bu aklınızdaki kişiyle bir tık bir kalabalık ortamda sanki şey olmuşsunuz, hani tanışmışsınız gibi. Yani arkadaş ortamında tanışmış olabilirsiniz. Atıyorum bir düğünde, nişanda, bir yerde, üniversitede, bir yerde bir tanışmışsınız. Yani kalabalık bir yerde bir tanışmışlığınız var gibi düşündüm. Fakat neden böyle olmuş? Aklınızdaki kişiyle bakalım neler olmuş, sonra bakalım. Ondan sonra arkadaşlar bir şey olmuş böyle. Siz böyle sürekli bir haber beklemişsiniz bu karşınızdaki kişiden. Hani böyle tanışmışsınız. Böyle güzel bir şeyler olmuş, bir başlangıçlar olmuş. Size güzel de bir adımla gelmiş ama böyle sıcak bir adımla, yani böyle pasif bir adım değil yani. Direkt arama olur, mesaj olur. Yani böyle teklif tarzı bir şeyle gelmiş bu size. Ondan sonra birdenbire böyle bir şey olmuş. Sanki iletişimde bir tık azalma olmuş ve siz de hani şey yapmışsınız böyle. Yani oturup düşünmeye başlamışsınız. Ne oldu? Ben bu insana ne yaptım da bu şekilde şeyler oldu demişsiniz. Ve karşınızdaki kişi kendini bir şekilde bir dinlemeye alıyor arkadaşlar. Yani sanki böyle adım atıyor ama adım attıktan sonra bir devamını getirmiyor. Hemen bir kendini bir geri çekiyor. Bakalım neden kendini geri çekmiş bu? Aklımızdaki boğa, başak, oğlak ya da yükseleni ya da ay burcu. Neden kendini geri çekmiş? Şimdi arkadaşlar bu kişinin böyle geçmişten gelen, ama geçmişten gelen yani hani şu an hali hazırda hayatında biri vardır diyemiyorum ki olabilir. Hani öyle bir ihtimal de var ama geçmişten gelen böyle sürünmecede bir ilişkisi ya da böyle yeni ayrılmıştır. Yani böyle bir ilişki korkusu oluşmuş bu kişide. Hani bir korkuları var yani, bir ilişki korkusu var bunun. Neden böyle bir şey var bilmiyorum ama dediğim gibi geçmişten çok yara almış bir kişi de olabilir bu. Ve bu kişi genelde dengede kalmak istiyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar, direkt denge kartı geldi. Yani şey yapmak istemiyor böyle bir de. Karşı tarafa daha önce ilişkilerinde çok verici davranmış bu kişi. Çok emek vermiş ve ilişkilerinde fedakar olan tarafmış aslında bu aklınızdaki kişi. Ama sonra öyle bir canını yakmışlar ki büyük ihtimalle artık şey yapmak istemiyor. Hani genelde el üzerinde tutulmak isteyen taraf kendisi olmuş. Çünkü hep pişman olan yine kendisi olduğu için geri çekiyor şu an kendini. Bakalım ne olacak devamında. Değişik geldi.
Evet. Aynı zamanda aklındaki sorunlar ve sorumluluklar. Arkadaşlar bu arada bu sizin hoşlandığınız kişi bir tık böyle şey ya, hani çalışmayı da seven bir tip yani. Hani hafif bir işkolik de diyebiliriz biz bu insana. Yani böyle atıyorum görüşmek istiyorsunuz. Çalışıyorum, işte işim var. Bugün çok yoğunum, mesaiye kalacağım. Hani böyle çalışmayı da seven bir tip sizin aklınızdaki kişi ve sorumluluklarını çok fazla takan bir insan ve sürekli böyle bir kazanma hırsı içinde. İlişkide de iş hayatında da sürekli kazanmayı isteyen bir birey bu. Yani böyle kaybetmeye gelemeyen, hani sürekli ben kazanmalıyım, ben, ben, ben diyen biri. Bir tık bir egosu da var yani. Kazanma egosu var yani. Onu öyle söyleyeyim size. Ondan dolayı hani adım atmakta zorlanıyor olabilir size. Ama ne kadar zorlanırsa zorlansın yine bir adım gelecek size. Şöyle bir göstereyim. Hani Tılsım Prensi geldi. Adım gelecek ama arkadaşlar hani ne zaman gelir? Tılsım onlusu, kupa dörtlüsü, tılsım. Bir daha bakalım. Bakalım. Kupa altılısı. Gelecek işte bak, elinde çiçeklerle gelecek ama hani çok şey değil arkadaşlar. Çok yakın bir zaman söyleyemiyorum size. Hani atıyorum bir hafta ya da bir ay gibi bir zaman veremiyorum size arkadaşlar. Ama geleceğinden eminim. Ve geldiğinde de ciddi adımlarla gelecek. Hani öyle şey lay lay lon bir tip değil. Ya zaten size bir şey söyleyeyim mi? Sizin aklınızdaki kişi böyle pek lay lay lon bir tip değil arkadaşlar. Oturaklı bir tip bu. Hani öyle şey burnu yere düşse almayacak bir tip bu aslında. Hani kimi insanlar vardır ya böyle ortam insanıdır. Girdiği kabın şeklini alır, böyle hareketlidir, neşeli. Sizinki öyle değil. Sizinki bir tık böyle şey ağırkanlı biri yani, böyle girdiği ortamda hani ağırlığıyla dikkat çeken bir tip sizinki. Ben size öyle söyleyeyim. Ben size öyle söyleyeyim. Ama haber gelecek arkadaşlar. Ve bu şey de diyor bu arada size. Bu ilişki ben istediğim zaman olacak. Yani şey kendinden emin de aslında dedim ya, başta dedim ya. Hani birazcık da egoist, hani başta dediğim gibi bir tık egoist, böyle şey diyor yani. Ben istediğim zaman zaten o bana gelecek diyor yani. Hani birazcık da aslında sizi yani tabiri kullanmak istemiyorum ama birazcık da cepte görme olayı var aslında. Bunu bir tık siz sağlamışsınız. Yani ilişkinizde baskın taraf o olmuş. Bunu bir tık da siz sağlamışsınız arkadaşlar. Bir de bu arada şey var arkadaşlar. Bu kişinin hani hayatında nasıl söyleyeyim size, bitiremediği, yani belli sebeplerden dolayı bitiremediği biri olabilir. Ama bakın şey demiyorum, kafasında biri var, aklında biri var demiyorum. Hayatında biri olabilir diyorum. Yani mesela kimi insan hani Ya şimdi sevmeden de aslında biriyle sevgili olunmaz ama yani bazıları çok fazla sevmeden de olabiliyor. O tarz bir ilişki olabilir arkadaşlar. Hani böyle bırakmak istiyor ama bırakamıyor tarz yani. Hayatında biri var ama bu hayatındaki insandan da memnun değil yani. Bu atıyorum takıntılı eski sevgilisi olabilir mesela. Ya da eski eşi olabilir. O tarz biri de var gibi bu insan hayatında. Yani o da sizin ilişkinizi çok etkiliyor. Bakalım aradan çıkacak mı? Bak yine ya. Adam çok yük altında ya. Sizinki de var ya, bütün sorumlulukları almış sırtına gidiyor. Değnek yedilisi. Evet, çiçekleniyorsunuz arkadaşlar ve artık bunun üzerine kart çekmem. Bunun üzerine kart çekmem. Dünya kartı arkadaşlar bu. Bu tamamlanma kartıdır. Yani sizin ikinizin aslında bir tamamlanması var burada. Yani o kişi size gelecek. Ben size öyle söyleyeyim. Hani bir tamamlanma enerjiniz var yani. Mutlaka olacak. Bakın görüyorsunuz zaten. Dünya tamamlanma kartıdır. Sonuç olarak yine güzel bir şeyler oldu. Ama dediğim gibi çok sırtında sorumlulukları olan bir tip bu. Bir tık egoist ama çok da çalışkan aynı zamanda. Ya aslında ideal bir insan bu. Hani ilişki için ideal bir insan aklınızdaki kişi. Bazen sorarlar ya, aklımdaki kişi benim için hayırlı mı hayırsız mı? Hani şöyle bir bakınca aklınızdaki kişi bayağı ideal bir tip aslında, böyle derler ya evlilik insanı gibi. O tip bir insan aslında bu. Hakkınızda hayırlı olsun. Aldık aldık, kabul ettik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.